Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tank olacağız ve bir şeyler yapacağız yani. O zaman isterseniz hızlıca oyuna geçelim. Şimdi ben bundan önce bir baktım nasıl diye. Buna basıyoruz. Buradan geliştirme yapıyoruz falan. Biraz iyice geliştirelim. Ben öyle kullanmak istiyorum. Daha hızlı gelişmiş oluruz. Amacımız buradaki herkesin içinden geçmek. Ya ben ne yaptım ya? Neyse işte herkesin içinden geçmek amacımız. Gerekirse yani, gerekirse diyorum. Ha bir de ölmemeye çalışmak. Öyle yani. O çark. Ben nasıl yiyecek beni öldürdü. Bunun içine giremeyeceğiz anladığım kadarıyla. Bir spinimizi atalım. Bu şeyden geldi 5000. Hediye var. Kapat. Sıralama. Yok ben istemiyorum. Ha dur. Uf zenginiz. Şimdi ohay maşallah 22 tane. Okey. Şuna flag. Neyse. Tank hızı mı yapsak? Body damage. Fullledik valla bayağı şeyi. Şimdi dur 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 dur. Artık böyle mi yapıyorum? Çok kötü. Ben eski halime dönmek istiyorum. Aga ben böyle hemen ölürüm ki. Bir reset atalım önce. Hadi ama. Respawn. Okey anladık, o garip şey yapmayacağız. Oh. Hasarı bir fulle. Mermi hızını fullledik. Bunu da, hadi bunu da şöyle yapalım. Yok böyle yapak. Şimdi bu mu olabilir? Hangisi? Bu mu bu mu? Bunu yapak ya. Sonuçta yine. Oo bu çok iyi. Beni bir adam az önce bununla öldürmüştü. Of çok iyi bu. O bir fena.
Şimdi ben iyice bir upgrade'lere biriktireceğim. Hediye gelmiş, bakalım. Alalım. Şimdi orada bir şeyler, birileri gelme. Şuradan görünümüzü 5K var mı benim? 5K var mı? Ne yapacağımızı biliyorsun. <laughs> Abi diğer adamlar nerede? Oh, morlu. Burada bir adam var. Bence ben onu alırım. Şunu bir alak da. Gel buraya kardeşim. Ama benim şunla silahla engellemem çok iyi olabilirdi. Ne yapalım? Dal dal dal. Sen niye ölmüyorsun? Ben de ölmüyorum gerçi. Öyle artık. Güzel. Şimdi ilk kilimizi aldık. Basit değildi, onu söyleyelim. Shift lock açsam daha iyi olur. Az önce <laughs> öldürdüğüm eleman mı lan bu? Sanırım o. Nerede? Heh, burada. Ama bu o değil. Bu ne? Bir dakika. Toprak arayayım. Aga. Toprak sesi gelmiyordu. Kapadı. Neyse devam. Şunu alır mıyım lan ben? Bence alamam. Kaç. O bana geliyor sana. Şunu da arttırak yani ne olur ne olmaz. Aldık. 5000 oldu mu? Yes be. Evet. Niye gelmedi? Ne oluyor lan? <laughs> Sen misin bana bulaşan? Bir dakika. Heh. Du, du, du. Artık bu bir namus meselesidir. Sen hayırdır gel. Ha, canım az diye beni alacaksın değil mi? Görüşeceğiz seninle.
Abi burada çok fazla adam var. Gelme. Of. Abi her nereye bakarsan bir sürü adam var ya. Şu şey bir şey yok ki. Oldum Mevlana gibi Mesnevi'den ders aldım. Gelme. Tamam, onun amacı ben değilmişim. Oldum Mevlana gibi Mesnevi'den ders aldım. Ya sağlığım benim nasıl artacak onu bilmiyorum. Aa, artıyor yavaş yavaş. Bak. Şu üçle belki bir şey alamıyordur. Double freezer aldık. Şunu alırız. Gel buraya. Gel buraya. Canım benim az arttı. Hadi. Kaçıyor. Okey. Geliyorum. Geliyorum. Kaçma. Merhaba. Benim adım İbrahim Yılmaz. O beni alır, kaç. Abi o beni alır abi ama. Sen azıcık dol ya can. Korkuyoruz. Hadi şunu bir al da sağlık basacağım hadi. Çok zor ya. Bana dalmayın, ben size dalmam aga. Sen misin millete dalan? Hadi al artık, al artık. Yes. Şimdi benim koruduğum adam bana dalmaz inşallah. <laughs> Orada birileri var. Hiç gitmeyeceğim. Canım çok az.
Git. Canım az. Gelme. Ama bilerek de hasar yiyor gibi oluyorum ya. Kim bana dalıyor? Abicim git. Allah Allah, senin canın çok, anladık, sensin. Gidin. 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 Git kardeşim, git kardeşim. Tamam anladık, sensin en iyisin. Tamam tamam. Tamam, en iyi sensin, anladım anladım. Allah Allah ya. Adama bak ya. Ne? Oh yeah. Benim kaç elmasım var? Ben şunu alayım. Şunları al be. Heh. Devam. O zaman bu videoyu da bitirelim arkadaşlar. Daha çok böyle videosun, yani videosun diyorum. Böyle tank oyunu falan, savaş oyunu videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara bildirin, like atın, abone olun falan öyle. <laughs> Gel! Aa! Git. Peşimi bırak. Ben bak taktiği biliyorum. Boom. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.